Gülmeyin arkadaşlar, adam oruç tutuyor, dayanamıyor. Ben de dayanamıyorum.
Ben de.
Dur bakayım şimdi ya. Yusuf.
Karnım aç.
Yusuf. Sen yine bugün oruçlu musun? Şşş, Yusuf. Uyudun oğlum, hepten uyudun lan. Ne oldu? Yusuf. Yusuf. Gelmiş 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 Yusuf. Şşş. Anneni çağıralım gelsin alsın seni, olur mu? Annene söyleyelim oğlum. Sen elini indir. Abisi iyice zaten. Annene söyleyelim gelsin. Seni götürsün şey yapsın. Sen uyu azıcık. Acıktın. Ben de çok acıktım. İnan başım ağrıyor. İkimiz de böyle bir yatsak mı şurada biraz? Uyusak. He? Yusuf. Tamam, bu çok. Hemen arıyoruz. Anneni arayalım gelsin. Hadi kalk. Bismillah. Kalk bakalım. Abi bir arasana gerçekten bu uyuduğu zaman sıkıntı olmasın bize. Hadi hemen arayalım. Kalk Yusuf'um. Sadakallahül azim.